Çok mu rahatız? Yani çok mu rahatız? Ben bazen görüyorum aşağıda, kantinde, ya öğle arası mesela çocuk dersten çıkmış, ya ders bitmiş yani. Hocam kendime bir program yaptım, üç saat sonra ya da iki saat sonra ders çalışacağım. Oturuyor iki saat boyunca lak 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 çay, kahve, su. Ya ne yapıyorsun, ne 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 yapıyorsun? Sınava ben hazırlanmıyorum ki. Ya oturdun, yemeğini yedin, çayını içtin. Ya git ya, git. Artık etüte otur. Gençler rahat olmayacağız. Rahat olmayın. Tedbirinizi alın. Son aymış gibi keşke çalışsan da, son aymış gibi. Vallahi var ya, istediğiniz üniversiteleri kazanırsınız. Buradan mezun olan arkadaşlarımız benden daha iyi bilirler. Son ay, son bir hafta nasıl çalışıyordunuz? E şimdi de öyle bir program yapın kendinize ya. Bakın, oturup ağlarsın.